Merhaba arkadaşlar, ben Veysel. Artık kendi kanalım dışında PARAX Tube kanalında da videolar çekmeye başladım. Bu kanal da bana ait zaten. Arkadaşlar söylemiştim zaten, takipçi gönderimlerini bu kanaldan yapacağım artık. Zaten iki kanalın da linklerini açıklamaya bırakıyorum. İkisini birden takip edebilirsiniz. Bu şekilde sizler de takipçi benden isteyip alabilirsiniz. Arkadaşlar diğer Instagram'dan takipçi isteyen arkadaşlarımın hesapları gizli olduğu için sadece 5 arkadaşıma takipçi göndereceğim. Arkadaşlar gene bu sistemden göndereceğim. Zaten bu sisteme <laughs> abone olduk gibi bir şey oldu. Öncelikle buraya nasıl kayıt olunur? Kayıt ol butonuna basarak kullanıcı adı, e-posta adresi, e-posta tekrarı, şifre, şifre tekrarı, cinsiyet, ülke, bültene abone ol, kuralları okudum mu anladım mı işaretledikten sonra göndere basın. Sonra giriş ekranına basın. Giriş ekranına bastıktan sonra şuradan giriş yapacaksınız. Ben zaten kayıtlıydım. Siz de kayıt olursunuz zaten bu sisteme. Bu sistemi zaten bu kanalda da bir kere tanıtmıştım, para kazanma niyetini. Üste bırakıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz nasıl yaptığımı. Öncelikle buradan bakiye yükle bölümüne geliyorsunuz. Tabi isterseniz ücretsiz bir şekilde de kazanabilirsiniz buradan bakiye. Buradan ödeme tutarı zaten eklemiştik para biz. Buradan ödeme tutarını yazın. İstediğiniz bir tutarı yazın. Sonra ödeme yapa basın. Ödeme yapa bastıktan sonra yurt dışıdır, yurt içidir, havaledir, EFT'dir, her türlü hizmet mevcut zaten. Tamam, tabi videonun konusuna gelelim. Markete girelim arkadaşlar. Markette birden fazla hizmet var zaten. TikTok takipçisinden tut YouTube abonesine kadar bir sürü hizmet var ve çoğu garantili hizmetler. Garantili hizmetlerden satın alabilirsiniz. Zaten bol bol görüyorsunuz. Bir sürü hizmeti var. Tabi TikTok hizmetleri geçen videoda da söylemiştim, yavaş. Ona göre sipariş verirsiniz. Tabi şu paketten satın alacağız. İnceleye geliyorum arkadaşlar. Şuradan bu arkadaşımıza öncelikle 400 takipçi göndereceğiz. Biraz miktarı düşeceğim. Ne kadar fazla yazarsanız o kadar iyi. Buradan 400 adet gönderiyorum. Sipariş ver dedim. Siparişimiz işleme alındı. Aynı şekilde 400 adet sipariş ver diyorum arkadaşlar. Siparişimiz işleme alındı. Buna da aynı şekilde 400. Sipariş ver diyorum. Siparişimiz işleme alındı. Şu şekilde bu arkadaşımıza da aynı şekilde yapıyoruz. 400. Sipariş ver diyorum arkadaşlar. Burada da siparişimiz işleme alındı. Bu şekilde hızlı bir şekilde gönderiyoruz zaten. Hemen işleme alınıyor siparişler. Siparişlerimiz işleme alındı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir önceki videoda 10.000 takipçi kendime göndermiştim. O da şurada duruyor, tamamlanmış. Siparişlerimiz alındı. Arkadaşlar öncelikle sayfalarını yenileyelim. Bu arkadaşımızın 304 takipçisi var. Bakın gördüğünüz gibi 304 takipçisi var. 699 takipçisi var. 384 takipçisi var.
Gördüğünüz gibi. Bunu da yenileyelim. 1320. Arkadaşlar şimdi yaklaşık bir dakika bekleyeceğiz. Bunu siz görmeyeceksiniz. Sonra sayfaları yenileyip videoyu bitireceğim. Takipçilerini göndermiş olacağız bu arkadaşlarıma. Zaten isterseniz bana yazabilirsiniz. Instagram adresi diğer kanalda mevcut zaten. Dilerseniz de kendiniz de satın alabilirsiniz buradan. Bu şekilde ücretsiz bir şekilde de kasabilirsiniz. Tabi size kalmış bu. Durduruyorum videoyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir kereliğine sayfayı yenileyeceğiz. Gördüğünüz gibi 304'tü. 586 oldu. Yani takipçiler gidiyor. 845 oldu 699'dan. 384'tü. 598 oldu. Gitmeye hala devam ediyor. 4368'de. 4555 oldu. 1320 idi. 1677 oldu. Arkadaşlar zaten takipçiler göndermeye devam ediyor. Bitecek, videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Sizler de bu şekilde bu siteden takipçi alabilirsiniz isterseniz. Zaten videolar dediğim gibi bilgi verici ve öğretici niteliğindedir. Sizler de benden yapamadığınız videolarda takipçi isteyebilirsiniz. Gönderiyorum zaten hiçbir şekilde sıkıntısız. Video bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bol bol videolar burada da gelmeye devam edecek.